İş insanı ve eski siyasetçi Yaşar Tabur pandemi döneminde bisikletine binip fotoğraf makinesini eline aldı ve Konyaaltı ilçesine karış karış dolaşarak fotoğraf çekti. Deklanşöre her bastığında fotoğraf tutkusuna sanata dönüştüren Tabur ilk kişisel sergisini Dokuma Park'ta Modern Sanatlar Galerisi'nde açtı.
Eski siyasetçi, iş insanı ve fotoğraf sevdalısı Yaşar Tabur, Doğadan İnsana Konyaaltı adlı ilk kişisel fotoğraf sergisini açtı. Doğup büyüdüğü Konyaaltı'nı karış karış gezerek çok sevdiği fotoğraf tutkusunu geliştirip deklanşöre basan ve fotoğraf tutkusunu sanata dönüştüren Yaşar Tabur, özellikle pandemi zamanı çektiği birbirinden güzel fotoğraflarla dikkat çekiyor. Değme fotoğrafçılara taş çıkartan ama kendini amatör olarak nitelendiren Yaşar Tabur ilk sergisinde Saklıkent'in kar güzelliğinden tutun da Yörük göçünün cümbüşüne kadar birçok temayı sergisinde işliyor.
Siz bana fotoğraf makinesini verin, şu dokuma parka salın, akşama kadar yetmez yani. Kendimden geçerim, dünyayı unuturum, bütün derdimi, tasamı. Şükürler olsun öyle bir şeyim yok ama fo- fotoğraf öyle bir şey. O bakımdan kadrajdan geçip çektiğiniz fotoğrafın içine girebiliyorsunuz, kendinizden bir şey katabiliyorsunuz.
Japonya gezisi sırasında satın aldığı fotoğraf makinesi sonrasında eğitim kurslarına katılan Tabur, fotoğraf tutkusunu ileri boyutlara taşıdı ve birbirinden güzel fotoğrafları ortaya koydu.
Pandemi dönemi bir fırsat oldu benim için. ASMEK kurslarında gördüm fotoğrafçılık eğitimini. Önce temel kursa gittim. Makinemi kullanmayı öğrendim. İşte ışığı kullanmayı, fotoğraf nasıl çekilir. Bugün bence cep telefonuyla fotoğraf çekmeyi sevenler dahi bu temel eğitim, fotoğrafçılık eğitimini almalılar. Çünkü daha güzel fotoğraflar görmeyi hepimiz hak ediyoruz. Sosyal medyada onlar çoğalsın istiyorum.
Eserlerini gören Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'nün desteğiyle Dokuma Park Modern Sanatlar Galerisi'nde ilk sergisini açan Tabur oldukça heyecanlı. Ödüllü fotoğraflarını da sergiye koyan fotoğraf sanatçısı Tabur, bir yaşam biçimi haline gelen fotoğraf çekme sanatının kendisinde inanılmaz duygular yaşattığını kaydediyor.
Hakan Tütüncü Başkanım artık sergi açmanın zamanı geldi diye bahsediyordu. Onların destekleriyle bu kişisel sergimizi gerçekleştirmiş olduk. Sergimizin teması doğadan insana Konyaaltı. Ben Konyaaltılıyım. Çok da arşivim zengin. Hem de doğayı da sevdirmek, Konyaaltı doğasını tanıtmak için de bunu yaptık.